Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde üzerinde konuşacağımız konu İngilizce hikaye kitapları. Ne tür hikaye kitapları okumamız lazım? Kitap alırken veya kitap seçerken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bir kitabımız var ve biz bu kitaptan verim almak istiyoruz. En üst düzey verimi nasıl alırız? İngilizcemizi hikaye kitapları okuyarak nasıl geliştiririz? İşte bu dersimizde bu konuların üzerinde duracağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. İngilizce hikaye kitabını almak istiyoruz. Herhangi bir yayın evine gittik veya herhangi bir kitapçıya gittik. Önümüzde bütün İngilizce kitapları. Peki neye göre kitap seçeceğiz? Arkadaşlar, hikaye kitabı sizin ilginizi çekmeli. Kitapların arka kısmında hikaye kitabının özetini, hatta özetin de özeti olan kısa açıklamasını bulabilirsiniz. Buraya bakarak konunun ilginizi çekip çekmediğine karar verebilirsiniz. Bunun dışında dikkat edilecek başka şeyler de var. Kitapların yine arka bölümünde genelde bulunmakta. Stage 1, Stage 2 diye başlayan, birinci basamak, ikinci basamak diye başlayan 6'ya kadar devam eden kitap seviyeleri vardır. Bunları da orada görebilirsiniz. İngilizce düzeyinize en uygun olan seviyeyi tespit etmeniz lazım. Bunu genelde İngilizce ile uğraşan herkes az çok bilir. Bir not daha, hikaye kitabının bazı sayfalarını göz gezdirmenizde fayda var. Seviyeniz ikinci seviye olabilir. Fakat okuduğunuz kitabın üçüncü seviye hali bile size basit geliyor olabilir. Dolayısıyla bir üst seviyeden de kitap alabilirsiniz. Fakat dediğim gibi birkaç sayfasına göz gezdirmeden kitap almayın. Hikaye kitabı seçerken dikkat edilecek bir başka husus da şudur arkadaşlar. Biz sadece okuma ve okuduğumuzu anlama çalışması yapmayacağız hikaye kitaplarıyla. Artık neredeyse tüm firmalar hikaye kitaplarına bir de CD eklemekte ve biz hikaye kitaplarının CD'lerini dinleyerek telaffuzumuzu, okuduğumuzu anlamayı ve dinlememizi geliştirebiliriz. Bir anda birçok yönümüzü geliştirebileceğimiz böyle bir materyalden uzak durmamamız lazım. Dolayısıyla kitaplarımızı alırken arkalarında CD var mı yok mu buna özellikle dikkat edelim. Zaten hikaye kitaplarında CD olması fiyatında çok büyük bir değişiklik yapmamakta.
İngilizce hikaye kitabımızı aldık ve okumaya başlıyoruz. İlk sayfalarda bilmediğimiz çok sayıda kelime çıkabilir. Peki ne yapacağız? Tek tek her bir kelime için sözlüğe bakacak mıyız? Hayır. Anlam bütünlüğünü sağlayamıyorsak bakabiliriz. Fakat onun dışında cümledeki sahip olduğumuz, anlamını bildiğimiz kelimelerin büyük bir kısmı bize bir anlam ifade ediyorsa devam etmeniz tavsiye edilir. Aksi takdirde sürekli kelime bakmak hızınızı yavaşlatır ve bir süre sonra enerjinizi, sabrınızı ve azminizi kaybedebilirsiniz. Bu nedenle uzmanlar genelde hikaye kitaplarındaki kelimelere tek tek bakılmasını tavsiye etmezler. Arkadaşlar, İngilizce hikaye kitaplarında genellikle çok kaliteli uzman ekipler çalışır ve bu ekiplerdeki kişiler kitapları şu şekilde dizayn ederler. Belli kelimeleri çıkartırlar, belli kelimeler belli sıklıklarda geçer ve kitap bittiğinde siz o kelimeleri farkında olmadan, çok özel bir çaba sarf etmeden zaten öğrenmişsinizdir. Ve biz bu şekilde kelimeleri kavramış oluruz. Ezbercilikten kesinlikle uzak durun. Eğitimle hiçbir alakası yok, hiçbir kalıcılığı ve hiçbir faydası yok. Kelime ezberleyeceğim, kelime listesi çıkarttım tarzında bir şeyin size bir faydası olmaz. Metin içinde, cümle içinde o kelimeleri zaten kullana kullana, okuya okuya siz o kelimeleri kavrayacaksınız. Dolayısıyla kesinlikle ezberden uzak durun ve yeni çıkarttığınız kelimeleri bir liste halinde bir kenara not alıp ezberleme yoluna gitmeyin. Hikaye kitaplarını okurken anlamını bilmediğimiz kelimeleri not almak istiyoruz. Peki bu kelimeleri nasıl not alalım? Bu konuda sizlere şunları tavsiye ederim. 1. Kitabın üstünde kesinlikle yazınız bulunmasın. Kitabın üstünde hiçbir kelimenin Türkçesini yazmayın. Kitapta post-it kağıtları kullanabilirsiniz. Post-it kağıtlarını kitabınızın çeşitli bölgelerine yapıştırarak okurken bakabilir, faydalanabilirsiniz. Peki niçin kitabın üstüne yazmayacağız? Kitabın üstüne yazarsanız daha sonra okurken Türkçesi hemen gözünüzün önünde olacağı için hiçbir şekilde siz zihninizi yormamış oluyorsunuz ve kelimeleri kavramakta zorlanabilirsiniz. Fakat post-it kağıtlarına yapıştırıp o kağıtları oradan çıkartarak dilediğiniz zaman üstünde hiçbir kelime olmadan o kitabı okuyabilirsiniz. Post-it kağıtları renkli olduğu için dikkatinizi çekecektir ve daha kalıcı olacaktır öğrenme. Bunun dışında bir defter de tutabilirsiniz.
Deftere kelimeleri sayfa numaralarıyla beraber yazarsanız, sayfa numaralarıyla yazdığınız için siz o kelimeleri daha sonra çok rahat bir şekilde yine bulabilirsiniz. Fakat ben kitabın üstüne yazmanızı tavsiye etmiyorum. Tabii siz daha etkin bir şekilde öğrendiğinizi düşünüyorsanız kitabın üstüne de yazabilirsiniz. İngilizce hikaye kitaplarında faydalı çok fazla kalıp görebilirsiniz. Çok fazla cümle de göreceksiniz. Fakat kısa kalıplar da görebilirsiniz. Bunları işaretleyebilirsiniz, not alabilirsiniz, bir deftere yazabilirsiniz ve daha sonra bu notlardan veya işaretlediğiniz yerlerden yola çıkarak yeni cümleler kurabilirsiniz. Birkaç kelimeyi değiştirdiğinizde zaten yepyeni bir cümle kurmuş oluyorsunuz. Ve bu kalıplar, ki çok kullanılır kalıplar İngilizce'de, ve bu kalıplar çok rahat bir şekilde artık sizin kullanabileceğiniz kalıplar haline gelir. Arkadaşlar, hikaye kitaplarımızda bir CD bulunsun diye tavsiyede bulunmuştum. Evet, bu CD'lerin bize çok fazla faydası olacak. Bir kere ana dili İngilizce olan insanlardan okunacak sayfaları duyma şansımız olacak. İlk okuyacağımız sayfada bir yandan kitabı açıp bir yandan da ses kaydını dinleyebiliriz. Fakat ikinci defa aynı yerleri okumak istediğimizde okumadan önce şunu yapmanızı tavsiye ederim. CD'yi açıp kitabı görmeden anlatılan veya bize seslendirilen bütün cümleleri yakalamaya çalışırız. Ha, bu arada hepsini anlamayız ama anlayabildiğimiz her cümle bize kârdır. Bunun çok faydasını görürsünüz. İlk önce dediğim gibi kitabı sesli olarak takip edin, dinleyin ve okuyun aynı anda. Daha sonra ses kaydından okuduğunuz yerleri yakalamaya çalışın. Bu çalışmayı kitabın tamamı için yapın. Bu noktada çok mu yavaş gidiyorum acaba endişesine kapılmayın. Daha kalıcı ve her yönüyle kâr içinde kâr olan bir teknik kullanmış olacaksınız. Kesinlikle sabredin ve devam edin. İlk kitabımızı bitirdik. Peki aynı düzeyden kaç kitap daha okumamız lazım? Biraz da bunu konuşalım. Arkadaşlar, ilk okuduğunuz düzey örneğin ikinci seviye bir kitapsa bu kitaptan en az bir veya iki tane daha okumanızı ben tavsiye ederim. İyice İngilizce hikaye kitabı okumaya alışalım. Bizi birdenbire zorlamasın, birdenbire diğer seviyeye geçmeyelim.
Bir iki kitap okuduktan sonra artık rahat bir şekilde anlıyorsak, artık ikinci düzey kitap bize kolay geliyorsa hemen bir üst düzey kitaba geçiyoruz. Yine o düzeyde de aynı şekilde ilerliyoruz. Ne zaman o düzey bize artık basit geliyorsa bir üst düzeye geçiyoruz. Fakat her düzeyde en az 3 tane hikaye kitabı okumanız gerekir. Arkadaşlar, İngilizce hikaye kitaplarını okurken ne kadar süratle okuyacağız, nasıl bir hızla okuyacağız? Bu soru bana çok soruluyor. İngilizce hikaye kitaplarına çok hızlı bir giriş yapıp enerjimizin kısa bir süre sonra tükenmesini istemiyorsak düzenli ama azar azar okuyabiliriz. Okuduğumuz kitapları yüksek sesle okuyabilirsiniz. Bunun da faydası olacaktır. Son olarak kitabı geriye dönüşler yaparak okumanızı tavsiye ederim. Kitabın 10. sayfasına kadar geldiysek not aldığımız post-it kağıtları olsun, defter olsun yazdığımız kelimeleri, buralara yazdığımız kelimeleri hiç görmeden, hiç bakmadan düz bir okuma yapıyoruz ve hangi kelimeleri aslında ne kadar iyi kavradığımızı görme şansı yakalıyoruz. Tekrar yaptığımızda cümle kalıplarını bir kez daha görme şansımız oluyor. Dolayısıyla yine avantajlı duruma geliyoruz. Arkadaşlar, hikaye kitabı okumanın dışında da yapabileceğimiz çok fazla etkinlik var. Sadece bunlardan internet bile başlı başına büyük bir derya. Orada bulamayacağımız malzeme neredeyse yok gibi. Hele hele İngilizce açısından müthiş bir malzeme arşivi var internette. Bunun dışında yabancı radyoları dinleyebilirsiniz. Duyabildiğiniz her bir kelime kârdır. Bütün cümleleri anlamak zorunda değiliz. Zamanla cümle de yakalamaya başlayacağız ve nihayetinde uzun cümleleri de kavramaya başlayacağız. Yabancı şarkılar, yabancı müzikler de dinleyebilirsiniz. Yabancı filmlerin müthiş derecede faydası vardır. Yabancı filmleri İngilizce olarak izlemenizin yine faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Bunların tamamından İngilizceyi geliştirmek isteyen bir kişinin bence faydalanması lazım. Arkadaşlar, geldik dersimizin sonuna. Bu bölümde size son bir tavsiyem olacak. Azminizi, şevkinizi ve kitap okuma isteğinizi kesinlikle kaybetmeyin. Sabırla devam edin. Takıldığınız yerlerde kısa molalar verebilirsiniz. Fakat netice itibariyle kitap üstüne kitap devirmeye çalışın. Bu sizi hedeflediğiniz başarı yolunda ilerletecektir. Yeni bir derste ingilizcevideo.com'da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.